Türk Telekom Arena'daki Galatasaray-Trabzonspor karşılaşması hakemin ilk yarıda çaldığı ve çalmadığı penaltı düdükleri tartışılsa da heyecan içinde sürüyordu. 60. dakikada Trabzonspor'dan Özer Hurmacı ikinci sarı karttan kırmızı kart görünce sahada işler karışmaya başladı. Ardından bu kez Aykut Demir çift sarı karttan oyun dışı kaldı. 86. dakikada konuk takım aleyhine verilen penaltı kararı ise maçı çığırından çıkardı. Hakeme itiraz eden Cavanda direkt kırmızı kart gördü. Bordo Mavililer sahada 8 kişi kaldı. Maçta yaşanan en ilginç olaysa Trabzonsporlu Salih Dursun'un yere düşen kırmızı kartı alıp hakeme göstermesiydi. Salih'in bu hareketi dünya medyasında da yankı buldu. İngiliz Daily Mail, İspanyol Marca, Amerikan Fox Sports ve Alman Spiegel gibi pek çok yayın kuruluşu internet sitelerinde hakeme gösterilen kırmızı karta geniş şekilde yer verdi. Salih Dursun'un da oyundan atılmasının ardından penaltıyla Sarı Kırmızılılar 2-1 öne geçti. Santra atışından sonra Trabzonlu oyuncuların topu bırakarak protesto ettiği hakem, ikinci yarıdaki uzun duraklamalara rağmen maçı bir dakikalık uzatmayla bitirdi. Karşılaşma sonrası konuk takımın hakem Deniz Ateş Bitnel'in yönetimine tepkisi vardı. Tepkiler saha dışına da taştı. Bordo Mavili taraftar Trabzon'daki Türkiye Futbol Federasyonu Trabzon Bölge Müdürlüğü binasına yürüdü. Binanın bazı camları kırılırken duvarlarına Federasyon Başkanı Yıldırım Demirören aleyhine sloganlar yazıldı. Maçın ardından gözler Merkez Hakem Kurulu'na çevrildi. Bu sezon birçok takımın tepki gösterdiği kurul bugün acil toplanacak.